Selamun Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Can kardeşlerim, bugün yine sizlere çok güzel bir mekik modeli çıkardım kafamdan. Şöyle hoş iki renkli bir mekik yaptım. Çok hoşuma gitti, çok güzel. Bunu sizlerle aşama aşama beraber yapalım. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok kullanışlı, güzel. Bugün şimdi bunu da koyu pembe ile sarıyla, şöyle açık bir sarı vardı. Bir de pembe, altına sarı koymak istedim. Üzerine de kipriklerine de şu pembeden koymak istedim. Değişik bir şey olsun dedim. İnşallah yakışır. Gelin beraber bunu yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Mekiklerimi sardım. Birine sarı sardım, birine de koyu pembe. Sarıyla alt kısmını yapalım. Şu alt kısmını bir de şu kelebeklerini sarıyla yapalım. Şimdi üzerine de pembe koyalım. Güzel bir model. Bismillahirrahmanirrahim. Önce başlangıcını sizlere gösteriyorum. Küçük bir düğüm atıyoruz. Bazen düğüm atmadan da yapıyorum. İyice anlayın diye. Mekiğimi doladım. Bunun ismi işletmeli mekik canlar. İzleyenler bilir, yeni açanlar, kanalımı yeni görenler. Diğer mekikten değil, bu işletmeli, yürütmeli mekik veya kaydırmalı mekik, farklı farklı diyorlar. Tek mekikle çalışıyoruz. Parmağıma doladıktan sonra düğümlerimi atıyorum bu şekil. 3 tane düğüm attım. Küçük bir kibrik koyuyorum. Şu kadar kapatıyorum. 3 düğüm de buraya atıyorum. Tekrar bir küçük kibrik atıyorum. Kapattım. 3 düğüm daha. Tekrar kibrik koyuyorum. Bunu biraz uzun koyuyorum. Diğerlerinden biraz uzun koydum. Ara bağlama kipriğimiz bu. 3 tane düğüm de bu tarafına attım. Çıkardım. Kapattım. Şöyle minik bir motifim oluştu. Tekrar bu orta köprülerinden yapacağız şimdi. Yapanlar bilenler bilir. Aralarına uzun köprü koyacağım. Bunlardan sonra kelebeğimizi koyup üzerine renkleri dizeceğiz. Şimdi bir uzun köprü koyuyorum.
Parmağıma yine doladım canlar. Bu üstteki iplikle çalışıyoruz. Bununla alttaki ipliği kullanmıyoruz. Alttaki ipliğimiz sadece ipimizin gidiş gelişini sağlıyor. Bu şekil. Uzunca bir köprü koyuyorum. Bir santim kadar olur. Gözünüzde canlandırın. Bu kadar. Tekrar 3 tane düğümümü atıp bağlıyorum şimdi. İster mekiğinizin uç kısmı sivri ise şu kipriğimizi bu ipliğimizin üzerine getiriyoruz. İçerisinden mekiğimizle çıkarıyoruz. Uç kısımları sivri değilse tığ yardımıyla çıkarın. 3 düğüm, tekrar bir kiprik, tekrar 3 düğüm, uzun biraz ara bağlama kipriğini koyuyorum, kapatıyorum. Bu kadar. 3 düğüm de buraya attım, çıkardım. Minik motifimiz oluştu. Bir tane daha, pardon. Bir tane daha yine arada köprü koyacağız. Bu kadar mesafe üzerine atıp kapattım. 3 tane düğüm attım. Yine bağlıyoruz. Buradaki kipriğimizin içerisinden çıkarıp mekiğimi geçiriyorum. 3 düğüm daha atıyorum. Küçük bir kiprik, 3 düğüm, birazcık uzun kiprik, kapattım ve 3 düğüm çıkardım, kapattım. Şimdi 3 tane motifimiz oluştu. Şimdi kelebeğimizi koyuyoruz. Şu 3 tane motifimizi koyuyoruz canlar. 1, 2, 3. Şu şekil tuttum. Parmağıma doladım. Birazcık bacak mesafesini koyuyorum.
Üzerine kapatıp düğümlerimi atmaya başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane düğüm attım. 7 taneden sonra kipriklerimi koyuyorum. Arada düğüm, tekrar kiprik, arada düğüm. 6 tane kipriğimiz oluşacak. 4 oldu. 5, 6. 6 kiprikten sonra tekrar bu tarafına 7 tane düğüm atıyorum. 4, 5, 6, 7. 7 tane düğüm attıktan sonra bu şekil bir motif çıkarıyorum. Şimdi bunun yanına 2 tane daha aynısını yapacağız. Parmağıma doluyorum. Düğümümü atıyorum. İyice burayı sıkıştırıyorum. Arada hiç boşluk kalmayacak şekilde. Motifimize yapışık olacak. Kapattım. 7 tane düğüm atıyorum. 5, 6, 7. 7 düğümden sonra tekrar 6 tane kipriğimi koyuyorum. Arada mutlaka bir düğüm atıyoruz. Kiprikler üst üste gelmemesi için. Bir alt bir üst atıyorum. Bir düğüm oluşuyor. Yani bir çifte bir tane diyoruz. Bir düğüm diyoruz. Dördüncü, beşinci, altıncı kipriğim oluştu. Tekrar 7 tane buraya düğüm atıyorum. 7. Yedinciyi de yaptım, kapattım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Üçüncü motifi. İyice yine sıkıştırıyorum dip kısmını. Açık kalmasın arada. Kapattım. Aynı şekilde 7 tane düğüm atıyorum. Şimdi 6 tane kiprik koyuyorum.
6 tane kipriğim oluştu. Tekrar 7 tane düğüm de bu tarafına atıyorum. Parmağımdan çıkarıp kapatıyorum. 3 tane motifim oluştu. Kelebeğimiz. Şimdi çeviriyorum. Motifler kendime doğru geliyor. Bu alttaki motiflerden devam edeceğiz. 3 tane motif bana doğru geldi. Bacak mesafesini birazcık koyuyorum şu kadar. Diğerki boyu kadar. Diğer bacağın boyu kadar. Yani iki tane bacak da aynı boyda olması lazım. Tekrar buraya 3 düğüm atıyorum. Kipriğin içerisinden bir ilmek çıkarıp mekiğimi geçiriyorum. 3 düğüm attım. Küçük bir kipriğimi oluşturdum. Bunlar dikiş kiprikleri canlar. Birazcık uzun kipriğimi koydum. Bağlama kipriğimiz. 3 düğümümü attıktan sonra kapattım. Bu şekil canlar. Şimdiki köprü koyarak devam edeceğiz yine. Köprümüzü bu kadar boşluk bırakıyorum. Mesafe bağlıyorum. 3 tane düğüm attım. Bağlama kipriğinden getirip buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Mekiğimi geçirip kapatıyorum. 3 düğüm de buraya. 3 düğüm de buraya oluştu. Şimdi ara bağlama kipriğini birazcık uzun koyuyorum.
Kapatıyorum. 3 tane de buraya attım. Çıkardım. Kapattım. Bu şekil ara köprülerini diziyoruz. Ara köprüklerini de siz kafanıza göre 3 koyun, 5 koyun, 6 koyun. İster seyrek istiyorsanız birkaç tane artırın. İster sık istiyorsanız bu şekilde yapın. Sizin arzunuz bilir. Şimdi bu köprülerden birkaç tane yapıp dönüyorum size. Canlar, arada 5 tane motif koydum. 4 tane köprü oldu. Şimdi bu 5 tane yeterli. Siz dediğim gibi istediğiniz kadar mesafeyi koyun. Tekrar bir tane daha çiçeğin yerini koyup üzerine gidelim. Bu şekilde döndürdüm. Parmağıma dolayıp bacak mesafesini şu kadar ayarladım. 7 tane düğüm atıyorum. 4, 5, 6, 7 tane düğümümü attım. Şimdi 6 tane kipriğimi koyuyorum. 4 kiprik oluştu. 5. 6. kipriğim oluştu. 7 tane düğümümü tekrar atıyorum. 5, 6, 7 tane. Tekrar ikinci motifimi sarıyorum parmağıma. İkinci motifimi koydum. Dip kısmını hiç boşluk bırakmadan. Burada da aynen 3 taneyi tamamlıyoruz canlar. Canlar, 3 taneyi tamamladım motifimi. Motifler kendime taraf. Şimdi dışarıdaki kiprikten koyuyorum. Biraz bacak mesafesini ayarlayacağım. Şu kadar kapattım. 3 tane düğümümü attım. Bağlama kipriğinden mekiğimin uç kısmıyla çıkarıp mekiğimi geçirdim. 3 tane düğüm de buraya atıyorum. Tekrar bir küçük kiprik koydum. 3 düğüm.
Ara bağlama kipriğini koyup birazcık uzun koyuyorum diğerlerinden. 3 tane düğüm atıp kapatıyorum. Canlar, bu şekil motiflerimi yaptım. Bir iki tane de araya köprülerden yapıp dönelim. Zaman kaybımız. Canlar, ara köprülerinden iki tane daha yapmış oldum. Şimdi üzerine motiflerinden yapalım. Diğer mekiğimi aldım. Pembe sarılı olanı parmağıma doluyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane düğüm attım canlar. Düğümümü attıktan sonra motiflerimiz şu anda bana dönük halde. Bunu çeviriyorum bu şekil. Nasıl tutacağımızı gösterelim. Motifler dışarıya geliyor. Arka dikiş kiprikleri bana doğru geliyor. Bu şekil tutuyorum. Ortadaki motifimizle çalışacağız. Bu şekil tuttum. Burada 5 tane düğüm atmıştım. Şimdi bu ortadaki motifimizin bu ilk baştakini benim sağ elime taraf olanı şu kiprikten girip ilk baştaki 6 tane kiprik yapmıştım biliyorsunuz. Baştakinden bir ilmeğimi çıkarıp mekiğimi geçirip bu şekil geçirdim. Tekrar 5 tane düğüm de bu tarafına atıp kapatacağım şimdi. 3 tane oldu. 4 ve 5. 5 tane düğümden sonra parmağımdan çıkardım. Kapattım. Bu şekil minik bir motifim oluştu. Şimdi hiç koparmadan tekrar bu şekil tutup yine parmağıma doluyorum. Tekrar 5 tane daha arasında birazcık çok minik bir ara bırakıyorum. Çok minik. Yani milim. O kadar az ki ara mesafesini. Tekrar 5 tane düğüm atıyorum.
5 tane düğümümü attım. Şimdi ikinci kiprikten gireceğim. İsterseniz tığla yapayım, görün. Tığımla şu 6 tane kipriğimden bir tanesini yaptım. Sağ tarafımda, benim sağ tarafımda olan kipriğin birini yaptım. Şimdi ikinciden girip ilmeğimi çıkarıyorum. Mekiğimi geçirip kapatıyorum. 5 tane düğüm de buraya atıyorum. 5 düğüm de buraya attım. 3, 5. Parmağımdan çıkarıyorum. İkinci kipriğe de aynı şekil yaptım. Kapatıp sıkıştırıyorum. Şimdi tekrar parmağıma doluyorum. Arada çok minnacık bir boşluk bırakıyorum. Küçücük düğümümü atıp kapatıyorum. 5 tane düğümümü atıyorum. Üçüncü kiprikten giriyorum canlar. İlmeğimi çıkarıp mekiğimi geçiriyorum. Buraya da 5 düğüm atıyorum. Yarısı burada, yarısı 5 düğümü de buradan tamamlayıp parmağımdan çıkarıp küçük motiflerimi bu şekil 6 taneyi tamamlıyorum. Canlar, 6 tane kipriğin başına 6 tane motif yaptım. Şöyle aralarını çok minik minik boşluk bıraktım. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan keseceğiz ipliğimizi. Şimdi buradakileri makas yardımıyla ayıracağım. Şu aradaki boşluklardan şöyle aralarında küçük küçük boşluklar bıraktım. İyi görüyorsunuzdur umarım. Bu şekil. Şimdi uç kısımlarını yakıyorum.
Canlarım, model bu şekil devam ediyor. Bir diğerini de ben yapıp size dönerim. Canlar, bir diğerini de kamera arkasında aynı şekil yaptım. Motiflerimi kesme işlemine geçiyorum. Önce ipliğimizi keselim. Sonra motiflerimizin aralarında küçük minik bağcıkları da ayıralım. Bu şekil hepsini birden yakıyoruz. İşte canlar, kestim bunu da. Bu renkte böyle oldu canlarım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok beğendim. Çok gösterişli bir model. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Pembesi bu da petrol yeşili. Bu da açık pembenin üzerine lila renginin. Umarım hoşunuza gitmiştir canlar. Kanalıma abone olmayanlar abone olursanız çok çok memnun olurum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.